Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün Goblin çetesine hoş geldiniz diyelim. Yeni çıkan kartı bir deneyelim, bir test edelim ve gel altın seviye bir Goblin çetesi var. Bunu test edelim. Açıkçası bir kere denedim. Çok beğendim. Gerçekten etkileyici. Bunun testini yaparız sevgili dostlar. Bir de bir duyuru yapayım. Klana alımlar başladı sevgili dostlar. Sağlık sorunlarından dolayı fazla klanla ilgilenemedim. Şu an sağlık sorunlarından herhangi bir sıkıntı yok. Şu an gerçekten iyi bir durumdayım. Sizleri de klanıma davet ediyorum. Bir gelelim, bir merhaba diyelim, bir konuşalım, bir sohbet edelim. Kalıcı arkadaşlar, gelmek isteyen arkadaşlar varsa etiket zaten burada yazıyor veya Yeşil Yol Clash şeklinde de aratsanız ama çok birkaç tane fazla çıkacak klan isimleri, bu şekilde klan isimleri. Ama etiketi gördüğünüz zaman da o şekilde de yapabilirsiniz. Dilerseniz bir çeteye gidelim bakalım. Bu çete nasıl bir çeteymiş hep beraber görelim. Evet, bakalım şimdi çetenin biraz kartlar deste, biraz gizemli bir deste kullanacağım. Burada iskeletler var. Hani Tomruğu nereye atacak? Açıkçası merak ediyorum. Onun yanında büyük ihtimal şey atacak. Domuz binici atacak derken o güzel bir kart attı. Mecbur şunu atmam gerekiyor. Aynen, geç kaldım be dostum. Vur ona bir tane daha. Vur. Adamsın. Evet. Şimdi biraz da şöyle hemen atalım. Arkayı destekleyelim ama Goblin çetesi gelmedi ya. Aha, Goblin çetesi geldi. İksir bedeli de çok düşük aslında. Şimdi izleyelim dostlar. Şimdi izleyelim. 6, 2 tanesi mızraklı, 2, 3 tanesi bıçaklı, 3 tanesi oklu. Şöyle yapsak harika oldu. Biraz hızlı bir başlangıç oldu açıkçası. Neden böyle oldu? Arkadaş 10 level, ben 9'um. Ama hızlı reaksiyon gösterdiği zaman da böyle problemler yaşayabiliyor. Bir de sevgili dostlar şöyle bir şey var. Her zaman siz başlamayın, rakip başlasın. Ama kartınıza göre değişir aslında ama öncelikle rakibin başlaması gerekiyor. Eğer rakibin savunması gelen şeyi savunduğun takdirde hemen ikinciyi yapalım. Savunduğun takdirde ondan sonra şey yapabilirsiniz. Saldırı yapabilirsiniz. Ama savunduğun zaman da askerleriniz ölmemesi gerekiyor. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım ne olacak, merak ettim. 3. Şöyle aa, lanet olsun pislik herif. Lanet olası pislik herif. Çok kötü. Atıyorsun, zamanda atıyorsun ya. Lanet olsun. Çok kötü geldi ya. Çok pis geldi var ya.
Odaklan, odaklan. Lanet olsun ya. Çok kötü oldu ama olsun, tamam. İyi, Allah'tan orayı vermedik. Bir avantajımız daha var açıkçası ama. Amaç denemekti. Yani yoksa öyle bir şoparlık yapacak halim yoktu. Şoparlık yaptım. Direkt balonlama attım yani askerleri, kartları. Bak, bak, bak. Al lan al. Al. Bak çete var bende, çete. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Oğlum çete de. Oo çok iyi. Ben daha bunu çıkarmadım dostum. Bak kıvılcım duruyor. Tamamdır. Gel bakalım. Şimdi ne yapacaksın sevgili? Lan bu da 10 level lan. Lan ben 9. Oo. Bak aferin sana akıllı çocuk. Bence bunun şeyi yok. Şunu kullanabiliriz gibi geliyor dostlar diye düşünüyorum ama şey vardı. Derken hızlı bir atış. Lan bitir ben bit. Lan oğlum uyuyorum ben ya. La ben uyuyorum la. Oraya gitti abi, onun kaçıyor yok. Şimdi buraya da şunu da öldürelim. Şöyle altına tak atalım. Tamam. Yok, Goblin çetesini ben gerçekten beğendim. Gayet güzel bir kart yapmışlar. Şöyle hazırlıklı bekleyelim bakalım ne olacak. Arkadaş çok hızlı kart kullanıyor. Çok gereksiz kart attı. Bak ikinci gereksiz kart attı. Of, onu da çok gereksiz attı. Bu sefer yemez dostum. Bu sefer yemez. O bir kere olur. Şimdi şöyle yapalım. Saldır dostum. Ne yapıyorsun lanet olası adam? Ne yapıyorsun diyor ya. Ne yapıyor? Oo. Tamam, bekleyelim abi. Şimdi atalım. Lan bir dur la. Oğlum o kadar hızlı oynuyorsun. Yavaş oyna. Heh. Tamam. Oraya indir. Bu gidişimde kesinlikle o kuleyi almam gerekiyor. Şöyle hemen arkayı destekleyelim. Yine at at. Çok iyi yapıyorsun. Bu sefer arkayı destekleyeceğim dostum. Şimdi hiçbir şey yapamayacak. Hiçbir şey yapamayacak. Hiçbir şey yapamayacak. Bitti abi, iş bitti.
Bitti abi işi. Hah. Ya güzel kardeşim, çok hızlı oynuyorsun. Hızlı oynadığın zaman da kaybedersin. Hadi bir tane daha yapalım sevgili dostlar. Valla bayağı etkili çünkü adam şaşırıyor. Neresine hangi kartı kullanayım? Çeteye ne kullanacağım? Adamın kafası karışıyor. Oo, 9 tane daha geldi çeteden. Abi çeteye gelin gelin. Çeteyi dolduralım. Evet, 9 tane geldi. Ama bir şey yapamıyoruz. Hadi bir tane daha deneyelim. Bakalım ne olacak. Ne diyor lan? Rakip maça tekrar katıldı diyor. Rakip maçtan ayrıldı ve tekrar katıldı. Oğlum. Tamam. Abi destek cam kart yok lan. Şöyle bir şey atayım yani. Hiç öyle bir destek geldi ki. Ona bir tane vur. Güzel. Şimdi şöyle destekli. Anca böyle dostlar. Başka hiçbir şey yapamayacağım. Şunu dondursam süper olacak ama donduramayacağım galiba. Donduramayacağım aynen. Tamam. İçerideyken dolduracağım. Gir içeri. Oo, çok iyi. Oğlum balon çok felaket iş yaptı ya. Vallahi billahi var ya. Bak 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 bak. Oo, güzel. Gel bakalım. Şu an ben kartları göstermedim de bu adamda şey yok galiba. Çarpma yok. Anladığım kadarıyla çarpma yok. Tamam, güzel. Şöyle bir şey yapsak ne olur? Ters. Güzel. Hızlı bir 5 iksiri kullandı. Zaten burayı ben bırakacaktım. Burada devin arkasında kıvılcım çok yakın. Onu kesinlikle dondurmam gerekiyor. Eğer dondurmazsam ama benim kıvılcıma da vurur. O şeye yakalanmak istemiyorum derken dondur hemen. Ya aman keşke onu yapacağını bilseydim dostum. Aa, gitti. Çete gitti, çete gitti. Oo, <laughs> süper. Lan lan. Ya bir an attık ya. Hızlı attık. Reaksiyon göstereyim derken. Neyse artık gösteremeyeceğim. Tamam. Kötü bir şey yaptık orada ya. Gel dostum. Şu araya biraz mesafeyi açmak gerekiyor. Açsak da fark etmiyor derken aman Allah'ım. Of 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 of.
Şey atacak. Hemen şunu azalayalım. Lan bu sefer yakala be. Abi çok dengesiz oynuyor derken abi şu şeyini unuttuk yine, görüyor musun? Vur ona, vur. Lan vur kadın. Lan şey vursana. Abi vur şuna be kardeşim ya. Of. Ah, lanet olası pislik. Lanet olsun. Lanet olsun. Yakalayamadık ya. Kötü bir sonla bitti dostlar. Biraz aslında kartı da ısınmak gerekiyor. Yeni gelen bir kart. Onun da etkisi muhakkak vardır. Ondan da kaynaklanıyor. Ama dilerse son bir karta da bakış yapalım ve sonra videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Sevgili dostlar, klana sizi davet ediyorum. Buyurun gelin bir çay içelim, bir sohbet edelim. Sizleri klana bekliyorum. Beklemeden önce şunu da söyleyelim. Goblin çetesi ben gayet beğendim. Başarılı bir kart. Mart ayı güncellemesi büyük ihtimalle muhtemelen gelecek ve onun da altını çizelim. Yeni kartları da bu geleceğimiz ayda itibaren görebiliriz. Yine tekrar 15 günde bir 15 günde bir yeni bir kart serüvenine karşı karşıya kalabiliriz. Clash of Clans ve Clash Royale, özellikle Clash of Clans'ı güncelleme de gelmiyor. 1-2 ay oldu. Hala bir kart, yeni bir asker bekleniyor ama hala gelmedi. Ama bu Mart ayı itibaren bilmiyorum. Geleceğimiz ay itibaren büyük ihtimal güncelleme geleceğini açıkçası bekliyorum. Derken Goblin sayısı 3, Mizaklı Goblin sayısı da 3, toplam 6. Bilmiyorum, bayağı etkili. Hasarları falan, canları falan çok düşük olabilir ama hasarı da iyi yani, 80 bana göre gayet iyi. Mizaklı Goblin 38 çarpı 8 diyor. O nasıl oluyor lan? Bu nasıl oluyor abi, onu anlamadım açıkçası. Üzerine tıkladıktan sonra bir şey gösteriyor mu? Yok. Evet dostlar, bir dahaki çeklerde görüşmek dileğiyle. Like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.